İmam Taberani'nin Fi Sagiril Evsat isimli eserinde yine İmam Suyuti de aynı hadisi naklediyor. Ve şeriatta bir suçun cezasına bu hadisi, o ahkamın, o ahkamla hükmedilmesine aynı zamanda bu hadis çok kuvvetli bir delildir. Hadisimizin ravisi An Ali radıyallahu anhum, Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh. Gâle gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Men sebbel enbiya, kim peygamberlere küfrederse kutile, öldürülür. Ve men sebbe ashabi, kim de ashabıma söverse culide, o da kırbaçlanır. Onun cezası da odur. Hadisimiz bitti. Ahkama delil olması cihetinde sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değil, peygamberlerden hangisine onlara sövmek, onları tahkir etmek, küçültücü sözler söylemek o kişinin ölümü için yeterli midir? Yeterlidir kardeşlerim, öldürülmesi için. Bu ister Müslüman olsun, ister kafir olsun fark etmez. Hatta Kadı İyaz'ın bu bahsi anlatan bölümünde hatırlıyorum. Harun Reşit İmam Malik'e diyor ki, peygambere sövenlerin Irak fukahası demiş ki işte bunlar dövülecektir. İmam Malik çok hiddetleniyor. Peygambere sövüldüğü bir ortamda bir Müslümanlık, artık İslam'dan bahsedemezsin orada. Sen halifesin diyor. Onların katli vaciptir, onları katledeceksin diyor. Öyle bir şey yoktur diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da birçok uygulama vardır. Efendimiz'e eza veren, cefa veren, küfreden çok insan vardır ki onların katline de zaten hükmedilmiştir. Bazılarının katledilmesine bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emir vermiştir. Şimdi dün akşam bir hadise oldu değil mi? İnsanlıktan nasibini alamamış. Hayvanlıktan da alamamış. Hayvan da yapmaz bunu. Acayip bir mahlukat değil mi? Bir şerefsiz, bir alçak. Bu kapının önündeki ittir kardeşlerim. Bak bunda zerre kadar şüpheniz olmasın. Çünkü bunu yazan, çizen orada üç beş kişi aldılar ya, kapının önündeki ittir. Mesele bu itin tasmasını tutanlar kimdir?
Çünkü Müslümanın en hassas yeridir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En fasık, en günahkar bir Müslüman dahi olsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir hakaret edilse, vallahi en fasığı bile canını verir orada. Laf söyletmez ha.
Kendini öldürtür.
Kendini öldürttürür ama yine de laf söyletmez. O lafı yiyemez. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere canlarımızdan daha azizdir kardeşler. Şimdi çıktı bunlar tabii, bu o arkada bir plan var kardeşlerim. Oyunu görmeye çalışın. Bu bir nabız yoklamasıydı. Bunu ara ara yapıyorlar zaten. Ama bu öyle bir ateştir ki eğer bu ateş tutuşturulursa bu ateşin önünde kimse duramaz. Bak, Müslüman ateş olup yakar, bomba olur patlar, böyle dağ olur devirir, rüzgar olur önünde hiçbir şey bırakmaz. Çünkü hassas bir noktadır. O halde devletin, değil mi, yapacağı iş vardır bu konuda. Şeriatın ahkamıyla ahkam hükmedebiliyor muyuz? O zavallıların kardeşlerim yaşama hakları yoktur. Aldıkları oksijen şu anda haramdır ha. Onlar katli vaciptir. Ama öldürebiliyor musun? Öldüremiyorsun. Bu ahkamı uygulayabiliyor muyuz? Bakın Peygamber Efendimiz, sahabe-i kiram, ondan sonra gelen selefin büyük imamları ve bütün ulema bu konuda ittifak etmiştir. Ve Kur'an'da da zaten zikredilir. Onlara, peygambere hani hakaret edenler, onu küçümseyenler, onlara dünyada ve ahirette böyle alçaltıcı bir azap vardır. Ama hükmedemiyoruz. O zaman devlet şunu yapacak. Allah'a, peygamberine, kitabına, Müslümanların kutsal değerlerine dil uzatmanın cezası çok caydırıcı olmalı. Bence ölüm olmalı. Desem beni taşlarlar değil mi? Beni de ta- taşlarlar mı? Taşlarlar. Taşlasınlar, umurumda değil. Madem idamı getiremiyorsun, böyle bir gücü yok zaten. Ya o zaman caydırıcı bir ceza al. Önüne gelen üç tane çakal böyle ulu orta bu hakareti yapmasın. Çünkü bu öyle bir şeydir ki, öyle bir ateştir ki bütün ümmet bir anda benzin olur. Bu yangını durduramazsın. Öyle bir ceza ver ki, bir bu cezayı vermeli kardeşler. Öyle Limon dergisini sayısını toplattı, kapatacaksın. Bu adamları bir tıkacaksın. Çünkü olayın neticesinde çok canlar gider. Sen devletsen değil mi? Devletliğini göstereceksin, bir kuvvetini, bir demir yüzünü, sert yumruğunu bir indireceksin.
Sen Fransa'nın, Fransa değilsin, İngiltere değilsin, Almanya değilsin. Bak Fransa'da yaptılar, Fransa'yı yaktılar ya orada. Biliyorsun, hatırlayın. O Hedbe olaylarında. Kardeşlerim bunlar, bunlar olacak. İki, bu adamlar teşhir edilmeli. İşte D P, H K bilmem ne. Ya neyi saklıyorsun ya? Bu adamlar teşhir edilsin ki değil mi? Yarın zaten üç kuruşluk bir ceza vereceksin, çıkacak. Ama bu toplumda barınamasın bunlar. Onu gören her Müslüman hiddetle onun yakasından tutsun yani. Gitsin, ipini tutan hangi itse onun memleketinde yaşasın. İngiltere'de yaşasın, Almanya'da yaşasın, Amerika nerede yaşıyorsa yaşasın. Ama bu ülkenin, değil mi? Bu, bu toprakların içinde olmasın yani. Kardeşlerim, cezalar caydırıcı olmadıktan sonra yapamıyoruz işte. Al. Sözün sahibi, nakleden İmam Ali, söyleyen Allah Resulü. Men sebbel enbiyâ kutile, peygambere hakaret eden değil mi? Küfreden öldürülür, katledilir. Ve men sebbe ashabi culide. Sahabeye sövenler de var. Çok şerefsiz alçak var böyle ehli bidadan olan, hadis inkarcıları olan. Bunların hak ettiği ceza. Cenab-ı Hak kardeşlerim şunun ahkamıyla ah, hükmedilecek günleri bize göstersin. Ve bakın biz bir şeyler yapılacak. Bunun arkası gelir. Arkadan yarın yine yaparlar. Hani bir ölçüyorlar, tansiyonu ölçüyorlar. Elhamdülillah böyle diri, iri bir aksiyon gösterildi akşam. Allah oradaki kardeşlerim hepsinden razı olsun. Maşallah bir tepki gösterdiler. Ve gösterilmeli kardeşlerim. Bu bizim en hassas yerimizdir yani. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hukukunu muhafaza edemediğimiz bir yerde bu bunu alçakça yapıyor, hakaret ederek yapıyor. Ama perde arkasında böyle süslü sözlerin arkasına sığınıp bu alçaklığı yapan, ona saldıran çok böyle katledilmeye müsait ve müstahak çok insan var bu memlekette. Yaşasın şeriat diyoruz kardeşler. Allah o günleri bize göstersin. O günleri bize göstersin. Bir şey daha dikkatimi çekti şurada. Men sebbel enbiya. Enbiya nebinin çoğuludur. Yani Allah Resulü şunu demedi. Sadece bana küfreden öldürülür demedi. Dün o paylaşımlarda bir şey dikkatimi çekti. Ben bilmiyorum sizin de çekti mi? Hani bir tarafta Efendimiz'i koymuşlar, bir tarafta Hazreti Musa Aleyhisselam'ı koymuşlar. Efendimizin üstünü bularlamışlar böyle hani gör, görünmesin diye. Ve Hazreti Musa duruyor. Kullun amana billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusuli.
Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettik. La nuferrigu beyne ahadin min rusuli. Biz peygamberlerin arasında, hiçbirinin arasında ayrım yapmayız. Hazreti Musa da bizim peygamberimizdir ya. Hem de ulul azm bir peygamberdir ha. Allah'ın sevgili bir kuludur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hukukunu nasıl muhafaza ediyorsak değil mi? Onu da muhafaza edeceğiz. Ama bir cehalet sarmış toplumu zaten. Onu karalıyor mübarek, bunu da karalasana ya. Onu da muhafaza etsene. Bu kadar işte. Toplumun hali bu yani kardeşler. Allah bunlara fırsat vermesin kardeşlerim. Allah devlete uyanıklık nasip etsin. Bak bunların yarın olduğu zaman çok hızlı bir aksiyon gösterdiler. Ama yarın ona göre aralarında çok ne diyorlar ona provokatörler vardı. Hele o sosyal medyadaki yazışmalara ben baktım okuyamadım ya. O yorumları midem kalktı ya. Ya dedim aman Allah'ım ya. Bu nedir ya? Bir tahrik kardeşler, kaşıma operasyonu. Bunu ara ara yaparlar. Yapacaklar da. Ama bunu yarın bir felakete dönüşülmesi istenmiyorsa, değil mi? O kutsal, mukaddes şeylere küfretmenin caydırıcı bir cezası olacak. Allah o cezanın adını koymuş. Onun cezası nedir? Ölümdür. Hani yapamıyorsun, bir şeyin tamamını ele geçiremiyorsun, hepsini terk etme. Bari caydırıcı bir ceza ver. İpliğini pazara çıkar. O dergisini filan bir kapat ya. Bunlar kimdir ya kardeşlerim ya? Bu memlekette bu alçakların sesi nasıl yükselebilir ya? Aman ha kardeşler. Cenab-ı Hak bu ahir zamanı fitnelerinden bizleri muhafaza eylesin. Çok hadisler var bu konuyla alakalı da, ayetler de vardı. Çok uzun kaçmasın diye böyle bir gündem olduğu için girdik çıktık meseleye.